Hanımlar beyler, Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Umuyorum da keyifleriniz yerindedir. Çünkü karşınıza Megabonk'la geldim. Diyeceksiniz ki bu ne ya? İsme bak. Megabonk ne ya? Anlatacağım. Dünyayı kölesi etti. Bütün YouTuber'lar, yayıncılar oynuyor. Steam arkadaş listemdeki herkes oynuyor. Direkt başlayalım, anlayacaksınız. Ne karakterler? Sir Oofie. Tabi daha şey yok. Oyunu almadım bile. Bir aile paylaşımından oynuyorum. Ama 4 dolar bir şey. Hatırlarsanız geçen sene Vampire Survivors çıkıp dünyayı kavurmuştu ya. Hani izometrik karakter böyle saldırılar yapıyor. Standart saldırılar. Level'lar alıyorsun. Daha güçlü saldırılar, daha kombolar falanlar filanlar. O formülü alıp 3 boyutlu hale getirip bir de içine işte küçük mini görevler eklemişler. Amaç koymuşlar yani. Ama isterseniz büyük ihtimalle Endless modda vardır böyle. Silahlarımızı geliştirdiğimiz tüm haritada sağ sol dışarı. İster tam böyle hani Steam Deck'te ya da bilgisayar başında hani bir şey izlerken yanda oynayacağınız oyun bir yerden sonra tabii hararet yapacak. Bu ne? Çarptığında patlayan at. Saldırı hızım artsın. Mantık bu. İzleyince direkt şey. Zaten aa evet bu Vampire Survivors'ın yenisi. İyi olanı. İyi olanı demeyelim. O da çok iyi oyundu da işte anlayın. 3 boyutlu olanı. Tabii baştan saldırı hızımızı, kılıcımızı arttıralım. Baştan bir güçlendirmemiz lazım kendimizi. Çünkü ben bir tur oynadım. Orada 10 dakika süre vardı, onu dayandım. Öyle oyunda harita var bu arada şöyle. Ama öyle kafaya göre güçlenmeden gidince yok oluyorsunuz direkt. O yüzden başlayıp farmlayıp güçleneceğiz. Ha bir noktada ama oyun ustası olanlar şey yapıyordur. O yolları çözmüşlerdir. Bakın sağda istatistikler var. İşin matematiği burada. Hangi özelliği neyle kombolayacaksın, neyi ne kadar arttıracaksın. Çünkü Vampire Survivors'ta da öyleydi. Bazı özellikler kombolanıyordu. Ha, müziği falan her şeyi kıstım, yorar yani. Sadece önüme saldırı yapabiliyorum. O kötü. Keşke 360 derece bir saldırı olsa ya da menzilli. Ama gelecektir onlar da. Kılıcı biraz daha güçlendirdim. Aha. Sandıklarımızdan bakalım ne özellik geliyor. Ulan ben bunu alayım. Vampire Survivors'ı da oynayayım. Arada bir de Hollow Knight. Bir de Monkey Island'da oynuyorum. Steam Deck bir işe yarar işte. Paramız var mı? Bunu da açalım. Ha bir de şey, yayında, sohbet yayınlarında arkada oynanacak oyun bu. Daha fazla altın olur. Level kaç oldum ben? Level 4'üm. Aha mıknatıs buldum. Oh, wow, wow, oha.
O ne kombolar yedim öyle. Bir dakika, geri çık yukarı, oradaki canı al. Mıknatıs da vardı. Tüm XP'leri bir çek. Aha, Legendary. Saldırı hızımı iyice arttırdım. Şurada canı da alacağım. Bak ananın ki ya. Bunlar kim? Oğlum bırakın. Neyse şunları üstüme çekeyim de o canı öyle alırım. Başka çare yok. Bunları bir azaltacağım. Çok acayipmiş lan bu. Arcade salonlarındaki dövüş oyunu müziklerine bak. Aha, can gitmiş, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Kayalım bari. Kayma özelliği falan var hızlanmak için yokuş aşağılarda. Bunları döveceğiz bir şekilde. Başka çare yok. Hah, bir de ağları geldi. Çok iyi. Oğlum can ver lan. Yiyecek bir şey ver. Can ver, ne bileyim. Zehirleme şansı mı? Ben buradan sağ çıkamam. Geçmiş olsun. Bu salak şeylerden nasıl kaçılıyor acaba ya? Taş golem geldi. Çok güzel. Hiç bırakmayacak bu saldırıları peşimizi. Çok iyi. Şuraya atlasam. Aha, şurada bir şeyler var. Belki işime yarar. Hay Allah'ım, bırak be. Level'da alamıyorum. Zaman da boşa gidiyor. Bu zaman gittiğinde sürü falan gelecek galiba. Abi yok. Can yok oyunda. Gelmedi yani, yok. Hiç de bir şey yapamıyorum. Dövüşemiyorum da yani. Ardında ateş izi bırakayım ya. Belki böyle kill alırım. Ha, sürü geliyor. Evet, sıçtığımız an. Kaç buradan hızlı hızlı. Çok iyi kaçtım. Çok iyi oldu kaçtım. Kaçtım. Özellikle çok iyi oldu. Dayı can ver. Allah'ını seven üzerime can fırlatsın ya. Bu ne ya? Yok, bir ölelim, bir daha deneyeceğiz, anlaşıldı. Bazı dersler çıkarıp tekrar şey yapacağız. Lan normal kendim oynadığımda 10 dakika dayanmıştım ama aç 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 aç. Ya bırak görevini, sıçarım senin. Aa. Dur lan. Şunu deneyeyim. Bu ne? Ayakları hızlı ve inanılmaz şanslı. Bununla başlıyorum ben.
Bari en azından madem öldük iki karakter gösterelim. Güya çiğ sakin olmam gerekiyordu. Aşırı stresli bir oynanış oldu. Ha? Ay başlangıç karakteri buymuş ya. Öbürü ne? Oh dünya varmış ya. Çünkü öbüründe vurmak için illa önden vurman gerekiyor yani. Ha, ver yıldırımla çarp. Evet. Tamam. Oh oh ver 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 ver. Level ver. Oh. Şu lavukları indir indir hemen. A, bakmama bile gerek yok. Random atıyor galiba şeyi zaten. Tamam bunların sayısını arttıracağız işte. Mis gibi olacak. Ateş asası ver. Bunu da ver. Ver ver ver. Şimdi oldu. Hırs yaptım. Yulaf maksimum can artsın. Şu ateş sayısını da arttırdık mı mis. Altın artışı. Yok. Ateş hızı tamam. Daha çok. Daha hızlı daha hızlı. Yıldırım ve ateşi arttırırsam tamam bu iş. Mermi sayısı daha da artsın. Çok güzel çok güzel. O lavuk şeyi golemi indireceğim bu arada. Bırakmayacağım onu. Şu neden zamanımı donduracak yoksa? Ona bir ulaşabilmem lazım ama önce. Şunları bir çekeyim üstüme. Kayaraktan. Aha. Mermi hızını daha da arttır. Evet, evet, evet. Evet. Mermi zıplaması dediğim mermi sekmesidir. Seksin mermiler. Oyunda Türkçe var ama tabii biraz... O ne ya? Kredi kartı. Sandık açınca ekstra hasar kazanacağım. Güç artışı olsun. Zırha gerek yok. Gücüm artsın yeter. Ah, ateş sayısı iyice artsın. Ne oldu gençler? Roller değişti tabii. Ha? Az evvel dandik şövalyeyle dövüyordunuz. Bu defa kaçarım. Kendinden daha hızlı var. Yıldırım asası o da artsın. Yıldırım ateş, yıldırım ateş. Allah ne verdiyse. Wow, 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 wow. Canım gitti. Neyse sunak bulduk.
Seçkinlere karşı ekstra hasar olur. Seçkinler başında tac olanlar. Korkunç çukutam ne lan? Ha, çunkam. Aa, can aldım. Aç aç aç. Her şeyi aç. Böyle böyle hırs yaptırıyorlar işte. Yıldırım asası. Sen nasıl boss'un lan? Az evvelki zordu da bu kolay. Bu bön bön yürüyor sadece. Oha. Abi her yerden bir şey spam oluyor ve benim buradan kaçmam lazım galiba. Aa, sıkışıp öldüm. Gene 4 dakika dayanabildim. Yahu Allah Allah. Gerçekten skill düşüyor. Üçüncü denemeyi yapıyorum. Tamam. Üçüncü ve son denemem. Ulan ben ilk oynadığımda nasıl o kadar iyiydim? Bu ne? Kalsiyum. Satın al. Neyle? 9 gümüşe kalsiyumu satın alıyorum. Yeni hero'yu aldım. Tamam, onunla oynayacağım. Mega Chat, Robinet bilmem ne. Bir sürü de karakter var. Bir de böyle deneyelim. Ne yapalım? Çok enteresan. Hah, kaykay giyen iskelet neden olmasın. Neyle saldırıyorsun peki sen? Kemik atıyorsun. Belki bir tane boss devir. İşin garibi ilk hani kendim test için oynadığımda arkadaşlar sıfır şaka iki boss'u da devirdim. Yani enteresan. Yayıncı şeyi şanssızlığı. Neyse bari haritayı gezeyim. Nasıl olsa beceremiyorum. Salla, zorsa da zor. Bari, ama biraz level alıp bari şey yapalım da bir şeyleri geliştirip. Hı. Sen neymişsin canım? Şans özelliği artsın. Aç aç her şeyi aç. Param yettikçe bir şeyler açacağım.
Mermi hızını da arttıralım kemiklerin. Arılar mı? Allah'tan tek yiyen arılar. Başkan. Param yok. Bir ara geleceğim sana. Dur şunları döveyim. Para alıp geleyim. Birazdan bir boss gelir zaten. Bu ne? Boss laneti ne açtım lan ben? Laneti dediğine göre kötü bir şey açtım. Şu paralara ihtiyacım var. Verin bana şu paraları. Daha doğrusu level'larımı. Kemiğin yanında bir şeyler eklemem lazım ama böyle olmaz. Böyle olmaz. Kaçınma özelliğimi arttırıyor. İyi, daha az hasar alırız. Olur. Ha kankam sana da geldim. Hasar aldığında yakındaki düşmanları daha yükseğe ve uzağa zıpla. Bir doldur. Elektrik şoku vereyim hasar alınca. Nereye doğru gidiyorum? Can yenileme özelliğim de artsın. Bu yönde gideceğim. Sağ ve ileri gideceğim yeni yerler göstermek için. Hop. Çevrende dönen iri kayalar çağırayım. Olur. Biraz daha koruma sağlar bana. Bayağı hızlıymış lan bu. Aha. Ver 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 ver. Hepsini emcür. Kritik şansım artsın. Ver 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 ver. Ha? Daha da artsın kritik şansı. Aktive et bakayım bu neymiş. Aferin lan kalkan. Kaykaycı çocuk. Ekstra hasar. İki tane korkunç çukatam geldi. Gelin bakayım. Yakalarsanız döversiniz çukatamlar.
Kritik şansımı daha da arttırıyorum. Bu çukatamları böyle çevrelerinde gezerek döveceğim. Anam anam canım yarısı gitti. Lan birine takılınca. Demek ki kalkan. Kalkan. Armor önemli hocam. Neyse hala iyiyiz, iyiyiz. Sıkıntı yok. Böyle dans ederek. Mermi sayısı ve zıplaması. Biraz riske gireceğiz ki aralardan hem şeyleri ayıklayalım hem bunlara vurabilelim. Çukatamlardan biri düştü. Sürü geliyormuş. Crit şansımı arttırırım ben de, bana ne. Şu çukatamı indireyim hemen sandıklar. Hemen hemen hemen. Güzel mor bir şey. Havadayken daha fazla hasar olur. Somun anahtarı olur. Oh. Bilmiyorum ne işe yaradığını bile bilmiyorum bu arada. Şu sürüden önce kurtulmamız lazım. Ama bu kolay. Boss olmayınca sürüyü hallederim. Kritik şansını daha da arttır. Ne oluyor bana? Hey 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 hey, sakin sakin. Ha o ne? O iyi bir şeydi lan, bir dakika. Sıçıyor da olabilirim gibi. Yok lan, tamam. Güzel, crowd control. Kite'laya kite'laya. Bir de level. Ha. Hareket hızım biraz daha artsın. Çabuk. XP artışı olur. İşte bu ya. İşte bu ya. Oh oh oh. İşte bahsettiğim kıvama şimdi gelmiş bulunmaktayız. Oh. Kemik sayısı, kemik kriti, kemik hızı, saldırı hızı yani. Anlayacağınız. Bir de can doldurma falan filan vardır illaki. Onları da açtık mı bebek gibi olur. Ulan bir mıknatıs bulsam şunların hepsini çeksem ne güzel olur.
Şimdi ne yöne gidelim? Bu yöne gidelim. Geride çok elmas bıraktım biliyorum ama yapacak bir şey yok yani. Haritada ilerlemek istiyorum çünkü. Belki bir gün bir mıknatıs buluruz. XP artışı devam. Devam. Bunları da kes. Bunları da kes. Kes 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 kes. Aha mıknatıs buldum. İşte şimdi level'lar gelsin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel daha da gel. Gördüğünüz gibi bir kıvama geldi. Bak, en azından şunu göstermeyi başardım. Bu ne? Şansım artsın ya. Şans önemlidir sonuçta. Solun bura mı lan yeni yer? Sola ileri. Sürü gelsin vallahi onların derdi, benim değil. Gelebilir sürü. Başa döndüm tekrar. Neredeymiş bu portallar kardeşim? Zaten kolay kolay kalkan. Süre kazanayım ya. Farkındaysanız biraz daha az hareket ederek şey yapabiliyorum. Karşılıyorum. Kite Master. Evet, sürüde çok bir şey yapamadı hızımız karşısında şu anda. Oh, biraz daha sanki hiç hızım yokmuş gibi. Ters yönü şuraya gitmem lazım hadi. Oha! Hıza bak. Aç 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 aç. Mermi sayısı. Moai'ye danış. Hasar özelliğimi de arttırayım. Aha geldi şerefsiz taş golemler. Şimdi intikam vakti. Bekle şunu açayım da. Hadi bakayım yakalayın şimdi, yakalayabiliyorsunuz. Popoşlar sizi. İkisi de öldü. Anında öldüler. Anında. Bu kadar.
Evet, haritanın bu tarafına doğru ilerliyoruz. Harita çok çok aşırı büyük değil zaten de. Müziği patlattım. Bunu da yaptım. Zorluğu arttırdım yanlışlıkla. Ama zorluğun artması tecrübenin de artacağı anlamına gelir. Ulan bir mıknatıs bulsam var ya şimdi. Aman Allah'ım. Herhalde level 35'e falan fırlarım. Alamadığım çok şey var. Mesela Vampire Survivors'ta mıknatıs vardı. Onu da alabiliyorduk birçok şeyi. Zıplama yüksekliği olsun hadi tamam. İşe yarar herhalde. Param çok, gördüğüm sandıkları almaya çalışıyorum. Aha gene şu. Gel lan buraya. Kaçınma özelliğini arttıralım. Süre bitince galiba oyunun sonu geliyor eğer bir şey yapamazsam ona güçlenmeye çalışıyorum. Aha bu. Aha boss'u çağırdım. Aa. Çabuk çabuk. İşime yarayacak her şey çabuk. Lan. Yerinde durma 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 durma. Aç aç sandığı aç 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 aç. Kaslı yüzük. En sevdiğim. Proteinli yüzük. Kite Master, Kite Master. Oo, epik. İlk defa epik bir şey aldım. Çevrelerinde döne döne döne. Son sürümü şimdi mi? Has siktir. O kötü oldu. Son sürünün şimdi gelmesi kötü oldu. Nük. Nük buldum. Mıknatıs falan mı aldım lan? Vallahi galiba mıknatıs aldım. Aa, şeyleri öldürdüm. İşte bu kadardı. İlk başta beceremedik diye üzülürken geçtik bu defa. Gelin lan. Gel gel, özel sandık da buldum. Oh. Şurayı da açayım neyse.
Başka ne yapacağım ben? Hayatta kal. Ha, son görev hayatta kalmakmış. Anam siyahları da geldi. Sanırım zaten ekstra bir şey yok. Her yerden üstüme geliyor bunlar. Wow! Ay yok artık. Barbie level bir şey, ekstra bir özellik var bu kadar. Aa, ama bu neydi ya? Ama sanırım böyle bitiyor. Çünkü Vampire Survivors'ta da öyleydi. Ama doğru itemları falan alsam belki de oturduğum yerden herkesi öldürdüm. Seviye 1 tamamlandı. Bu. Bunu seviye 2'sini de merak ederseniz şey, bu kemik oğlanı sevdim. Kemik oğlanı sevdim. Mesela ikinci harita açıldı mı şimdi? Kalsiyumla diyelim. Anlak orman seviye 2'de Clank olarak ışınlan. Ha, seviye 2'si açılmış, ondan sonra diğer harita açılıyor. Anladım. Mantığı anladınız. Mantığı anladınız, tamam, ben bunu alayım 4 dolara, Steam Deck'te kasarım. İsterseniz de farklı haritalarını gösteririz. Bazen böyle şeyler hoşa gidebiliyor da yani. Belki hoşunuza gider. Neden olmasın? Hepinizi kocaman öpüyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda canlı yayınımız da başlamış olacak. No I'm Not a Human Türkçe yama kurdum. Onun dışında küçük bilgi. Anno sevenler. Ambargo bekliyoruz. Evet, oyun çıkana kadar ambargo bekliyoruz. Ama Anno ile Pax Romana ile ilgili farklı içerikler de yapacağım. Bu da Megabonk'tu. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Mua.